Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kartımız var. Mario Kart oyunu oynayacağız. Ee, pek çok dil seçeneği vardı ama Türkçe yoktu. O yüzden İngilizceyi seçtiğimizi söyleyebiliriz. Şöyle bir gelelim. Evet. Böyle bir saçmalık değildir. Next. Yok, hayır arkadaş. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, oyun oynamak için oturum açmanız gerekiyor, yani kendinize özel bir şey. Ee, direkt ben on altı yaş ve üstü oynayıcılar için diyorum. Şurada Facebook'tan gireceğim. Bekleteceğim. Evet arkadaşlar, sonra devam ediyorum. Gmail ile kaydoldum. Direkt diyelim. Keşke Türkçe dil desteği de olsaydı diyorum. Hmm, açıldı.
Böyle basit bir oyun arkadaşlar. Şimdi ikinciyi bir oynayalım. Gördüğünüz gibi birinciyiz canlı olaraktan. Kaydolması birazcık zor ama gayet güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Çünkü işin içinde Mario var. Hazır mısınız? Ateş! Got it. İnternet var. Download diyelim. Sizinle beraber her anı yaşamak istiyorum. O yüzden e, sizi sıkmadan direkt ben indirdiğimi devam edelim. Ve evet arkadaşlar, bunu iki part olaraktan paylaşacağım. O yüzden bunu izlemeyi, abone olmayı ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.